Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yeni bir tarif ile geldim. Öncelikle bir adet elmanın kabuklarını soyalım. Daha sonra çekirdeklerini ve sap kısmını temizleyelim. Temizlemiş olduğumuz elmalarımızı şimdi rendeleyelim. Evet. Şimdi kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı, toz şekerimizi ve vanilyayı ekleyerek çırpmaya başlayalım. Güzelce çırpıyoruz. Daha sonra sıvı yağımızı, yoğurdu ekleyelim, tekrar çırpalım. Rendelemiş olduğumuz elmalarımızı ekleyelim, karıştıralım. Ve unumuzu ekliyoruz. Unumuzu eklerken her zamanki gibi mutlaka elek kullanalım arkadaşlar. Devamında ekliyorum. Ve üzerine bir paket kabartma tozunu da ilave edip eleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi karıştıralım.
Ve elimizle güzelce yoğuralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuz hazır. Şimdi bir açma tahtasının üzerine un serpelim ve yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu alalım ve tekrardan burada merdane yardımıyla 1,5 santim kalınlığında açacağız. Elimize yapışmaması için birazcık unlayabiliriz. O hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde olması yeterlidir. Yine merdaneye de yapışmaması için birazcık un serpebiliriz. Evet. Hamurumuzu açtık şimdi. Evet, bardak yardımı ile hamurumuzu keselim. Şöyle gördüğünüz gibi bardağa bastırarak zaten hamur kolaylıkla kesilebiliyor. Ve yine küçük bir kapak yardımı ile tekrardan ben hamurlarımı bu şekilde kestim arkadaşlar. Siz de farklı bir aparatta kullanabilirsiniz. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde keselim. Kesmiş olduğumuz hamurların arasındaki parçaları şu anda toplayalım. Daha sonra tavamızın içerisine ayçiçek yağımızı alalım. Yaklaşık bir su bardağı ayçiçek yağını ekliyorum ve ısınmasını bekleyeceğim. Evet, şimdi deneyelim bakalım. Yağımız ne kadar ısındı? Bir tane atalım. Evet, yeterince ısınmış. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde elimizi yakmadan tavamızın içine bırakalım. Hemen de kabarıyorlar gördüğünüz gibi. Tartlarımız altın rengi alana kadar güzelce alt üst kızartalım. Gördüğünüz gibi altı kızarmış olanları çeviriyorum. Çok da güzel kızardılar.
Kızaran hamurlarımı, tartlarımı şöyle havlu kağıdımın üzerine alıyorum ki biraz yağını oraya bıraksın. Yine aynı şekilde diğer hamurlarımızı tavamıza alarak pişirmeye devam edelim. Evet, pişmiş olan hamurlarımızı çok fazla soğutmadan kabımızın içerisine bir miktar şeker alıp şekerimizin içerisine güzelce batıralım. Şöyle şeker her yeri şeker gelecek şekilde batırıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de, bakınız bu şekilde hamurlarımız çok soğumadan bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bütün elmalı tartlarımız hazır. Güzelce şekere buladım onları. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Şimdi artık tadım zamanı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elmalı tartlarımız, tatlılarımız hazır. Çok da güzel oldu. Şöyle hemen bakalım bakalım nasıl olmuş. Tadına bakalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Sizin için de hemen tadına bakacağım. Şöyle bakınız, içi de çiğ falan değil, gayet güzel. Hemen tadına bakalım. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten mükemmel. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.